Üçüncü bölüme hoş geldiniz. 8 tane batacağımız nokta vardı. Başta ve sonda kaydırma yapıyorduk. Arada da 6 tane sık iğnemiz vardı. Şimdi bakın çengelli noktama geldim. Çengelli iğnemin olduğu noktaya geldim. Batacağım nokta burası. Ama nasıl devam ediyorduk? Bir tek, bir çift, bir tek. Bu noktaya çifte denk geliyor. Ama çengelli iğnenin olduğu noktaya burada artırma yapacağımız için 8 tane olan noktayı 9'a çıkaracağımız için burada çift batmayacağız. Şimdi şöyle bakın son kaydırmayı da yaptık. Çengelli iğne burada kalsın. Bakın bu noktaya batıyorum ve iğnemi çıkarıyorum. Bu noktaya battıktan sonra en son kaydırma yapmıştım. Tekrar ilmek çıkarıyorum ve bir kaydırma yapıyorum. Bu kaydırma işleminden sonra bir tane zincir çekiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Zinciri bırakıp kaydırma noktasına batıyoruz. Bakın burada artırma yapacağız. Zinciri bıraktık, kaydırma noktasına batıp ilmek çıkarıp kaydırma yapıyoruz. Sonrasında bakın diğer bir noktaya batıp sık iğne öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane batacağımız nokta oluyor toplam. Şimdi burada ilk kaydırmadan sonra 7 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğnemizi yaptık. Son noktaya kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Bu noktaya bakın şu araya çengelli iğneyi takıyoruz. Bu nokta bizim artırma yaptığımız sıra bitiş ve başlangıç noktamız. Yani dibine çengelli iğne takmıyoruz. Çünkü buralar bize lazım değil. Spiral bir şekilde ördüğümüz için bu noktayı örüp geleceğiz. Bu nokta bizim sıra bitiş noktamız. Şimdi bir zinciri çektikten sonra artık 8 tane değil 9 tane batacağımız nokta var. Yine başta ve sonda kaydırma yapacağız her defasında. Aradaki sık iğne sayısı 6 değil bu kez 7 olacak. Yapalım. Zinciri bırakıyorum. Bir sonraki noktaya kaydırma yapıyorum ve 7 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemi ördüm. Bakın son nokta 9. nokta, başta da bir tane kaydırma yapmıştık. Son noktaya kaydırma yapıyorum. Yine diğer noktalarda olduğu gibi. Şimdi burada 8 tane olan sayıyı 9'a çıkardık. Şöyle baktığımız zaman çift, tek, bu noktanın çift olması lazım. Fakat burada bir artırma yaptığımız için burada bir böyle çıkıntı olacağı için bunu istemiyorum. Ve bu noktaya değil bir sonraki noktaya batarak Kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Zincir ve kaydırma noktasını bırakıyorum. Artık artırma yapmıyorum. Zincir ve kaydırma noktasını bıraktım. İlk noktaya batıp kaydırma. Şimdi 7 tane sık iğnem var. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Umarım mantığı yavaş yavaş oturuyordur. 7 tane sık iğneden sonra en sonuncusuna kaydırma, bir zincir ve örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi burada şu noktaya çift batamadık. Şimdi bu noktaya çift batacağız. Yani bu arada geçişte sıra bitişinde 2 tane tek yapmış olduk. Ve devam ediyoruz. İlkini kaydırma yapıyoruz. 7 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 sık iğne. Bir tane kaydırma. Şimdi bakın daha net anlaşılacaktır. Bu nokta 2 taneydi. Tek, tek. Bu noktaya çift yapıyoruz. Aynı noktaya batıp kaydırma yapıp bir zincirle devam edeceğim. Şimdi bundan sonra nasıl devam edeceğiz? Aslında yine aynı mantık. Yine aynı mantıkla bakın devam ediyorum. Birazcık da ördüm. Bu noktada bakın çengelli iğnemizi buraya taşımıştık. Bu noktada iki tane tekimiz vardı. Bir çift yaptık. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift şeklinde ilerliyoruz. Bundan sonra bir tek bir çiftlerimizi yaparak burada 9 tane var. Çengelli iğnemizin olduğu noktaya kadar devam ediyoruz. Şu anda çengelli iğnemizin olduğu noktaya kadar geldik. 9 tane batacağımız nokta vardı burada. Bir tek bir çift, bir tek bir çift yaparak bakın devam ettik ve yeteri kadar büyüttük. Eğer bakın sizin de bu şekilde ağız kısmı çok fazla açılırsa eğer yarısına kadar bir tek bir çift yaparsınız. Yarısından sonra iki tek bir çift yapabilirsiniz. Eğer ben burada 1, 2, 3, 4 sıra şöyle bakın 1, 2, 3, 4 diş ördüm ama sizler 5, 6 vesaire örecekseniz eğer bu her sırada bir tek bir çift yapmak çok fazla açılacaktır. Bunun için belli bir noktaya kadar bu sırada 9 tane ördüğümüz sırada yarısına kadar bir tek bir çift yaparsınız. Sonra iki tek bir çift yaparak bir sıranızı tamamlarsınız. Bir sıra daha bu şekilde yarısına kadar devam edersiniz. Sonra 3 tek bir çift şeklinde bu şekilde ilerletebilirsiniz. Mantık bu. Bir tek bir çiftten sonra baktığınız çok fazla açılıyor, yayıldı. Bu noktada iki tek bir çifte düşürebilirsiniz. Şu ağız kısmında çok fazla açılma olursa bunu toparlamak adına iki tek bir çifte düşürebilirsiniz. Ben şimdi bakın çengelli iğnemin olduğu noktaya geldim.
Çiftime battım. Bir sonraki nokta tek batacağım nokta ve çengelli iğnemin olduğu nokta. Bu nokta artık bitti. Ben burada 1, 2, 3, 4 sıra bu şekilde ördüm. Sıramı bitiriyorum. Kaydırmamı yaptım. Bir zincir çekip örgümü çevirdim. Şimdi burada şöyle baktığım zaman bakın sıram bitti ama ben burada hem bir tutma kısmını yapacağım. Ama şöyle yaklaşık bir 5 sıra kadar öreceğim ve devamında tek batarak öreceğim. Çift batmayacağım. Ama artırma yaparak batacağım. Şimdi 9'du burası. 10, 11 şeklinde artırarak devam edeceğim. Şöyle yapalım birlikte. Buradaki zinciri ve kaydırmayı atlıyorum. Tekrar bakın şöyle kaydırmadan sonra bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Burada artırma yapacağım için zinciri atladım. Kaydırma noktasına batıyorum. 9'da 10 olacak. Kaydırdım. Şöyle ilmeğim biraz esnedi. Sıkılayalım. Kaydırma noktasına batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Burayı 10 taneye çıkardım. Şimdi arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne oldu. Sonuncuyu yine kaydırıyorum. Bir zincir çekip örgümü çevirdim. Zincir kısmı bırakıp kaydırıyorum. Burada 10 tane batacağım nokta var. Başta ve sonda kaydırma, arada 8 tane sık iğnemiz var. Şimdi 8 tane sık iğne öreceğim. Sonuncuyu sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. Şu son nokta, mutlaka sayın artırma yaptığınız noktada bu son noktaya kaydırma yapıyorum. Ve bakın çift, tek, bundan sonra tek devam edecek. Çengelli iğneyi de takmama gerek yok. Burada yaklaşık 1, 2, 3, 4 tane bu şekilde 4 noktaya ya da 5 noktaya tek batacağız. Bakın bir sonraki noktaya batıyorum, ilmek çıkardım, diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Şimdi burada onludan bir sıra bir kez daha örelim. Burada zincir ve kaydırma noktasını atlayarak bir sonraki noktaya kaydırma. Arada 8 tane sık iğnemiz var.
4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne. Sonuncuya kaydırma. Tekrar bir zincir, örgümüzü çeviriyoruz. Kaydırma ve 8 tane sık iğne, sonuncuyu da kaydırma yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. Bu noktayı sıra dediğim zaman belki yanlış anlaşılabilir. Son kaydırmayı da yapıyoruz. 10 tane batacağımız nokta oldu. Bakın çift batmıyorum. Bir sonraki batacağım noktaya batıp kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Burada artırma yapacağım. Kaydırma noktasına batıyorum. Zinciri atlıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir sonraki noktaya sık iğne. Şimdi burada 9 tane sık iğne olacak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğne. Sonuncuya kaydırma. Hızlı örüyorum ki aslında alt sıralarda detaylı olarak paylaşmıştım. Şimdi burada bakın bir sıra daha öreceğiz. Zincirden sonra diğer noktaya batıp kaydırma. 9 tane sık iğne. Hızlı bir şekilde örüyorum ki yeni başlayanlar daha net kavrayabilsin. Son noktaya da kaydırma yapıyorum. 11 tane oldu batım noktamız. Bir sonraki boşluğa batıp kaydırma yapıyorum. Bakın çiftten sonra 1, 2, 3, 4 tane örmüş olduk. Bunu da neden yapıyorum? Şöyle koyduğum zaman bakın buranın biraz sivri olmasını istiyorum. Buranın biraz görünmesini istiyorum. Bu yüzden şu kısmı birazcık uzatıyorum. Yani 9 tane ördükten sonra eğer bitimi olduğu için ben bunu yapıyorum. Ama sizler bir sıra daha örecekseniz bu sırayı 10'a çıkaracaksınız. Çengelli iğnenizi yukarı koyup tamamını 10 tane örerek bu sıradan sonra 2 tek bir çift yapmak gerekiyor. Eğer çok fazla açılırsa 3 tek bir çift de yapabilirsiniz. Buna dikkat edelim. Mantığı bu şekilde ilerliyor. Yapımı gerçekten çok kolay. Şimdi kaydırmadan sonra bir tane daha zincir çekiyorum. Bakın zinciri bıraktım. Kaydırmanın olduğu noktaya batıp tekrar bir artırma yapıyorum. Şimdi bu noktada 12 tane olacak. 10 tane sık iğnemiz var. Başta ve sonda kaydırma, arada 10 tane sık iğne var.
Şimdi kaydırmamı yapıyorum. Şimdi tekrar bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Zinciri bırakıp kaydırma. 10 tane sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sık iğne. Burada son nokta kaydırma. 12 tane batacağımız nokta oldu. Şimdi bir sonraki noktaya batıyorum bakın. Kaydırma yapıyorum. Bu noktada bir zincir çekip çeviriyorum. Burada artırma yapmıyorum. Zinciri ve kaydırma noktasını atlayarak buradaki 12 tane olan noktaya ilk başa kaydırma, 10 tanesine sık iğne, en sonuncuya kaydırma yaparak artık bu noktayı tamamlıyorum. Dediğim gibi bunu göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Şimdi bakın sıramızı bitirmiş olduk. Şöyle tuttuğumda biraz kendini bırakıyor ama şimdi bu aralara kaydırma yapacağız ve taş gibi duracak. Bu noktada artık eğer saksı gibi kullanacaksanız, içerisine çiçek vesaire dekoratif olarak kullanacaksanız bu noktada kaydırma yaparak burada spiral bir şekilde kaydırarak şu ara noktaları da şimdi göstereceğim, bitirebilirsiniz. Direkt kaydırmayla başlayarak bitirebilirsiniz. Ama yok, duvara monte edecekseniz, duvara asacaksanız eğer bunun için de burada bir boşluk oluşturacağız örgümüzde. Bu kaydırma işleminden sonra zincir çekmeye başlıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zinciri çekiyorum. Sonuncu zinciri bırakıp bir öncekine sık iğne örüyorum. Zincirlerime sık iğne örerek ilerliyorum. Bakın buradaki noktaya hem şöyle zincire batacağım şöyle, hem de buradaki boşluğa batıp sık iğne yapacağım. Bu nokta zayıf kalmasın diye bu şekilde sık iğneyi battım. Şimdi bakın şu aralara batıp sık iğne, ara boşluklara sık iğne örerek ilerliyoruz. Kaç tane ördüğümü de hemen söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 6, bir kez daha batalım.
7.'yi kaydırma yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, 7.'ye batıyorum. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum ve örgümü çeviriyorum. Bakın bu gelen ilk noktaya batıp tekrar bir kaydırma. Bir sonraki noktaya tekrar bir kaydırma ve diğer noktaya iki tane kaydırma yaptıktan sonra sık iğne örerek devam ediyoruz. Buraya 5 tane sık iğne ördük. 2 kaydırma, 2, 4, 5 tane sık iğnemizi ördük. Şimdi bakın burada 1, 2, 3 tane nokta bırakacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane de zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5.'yi bırakıp 6.'ya batıyoruz. Sık iğne. Burada 3 tane sık iğne ile tamamladık ve direkt çeviriyoruz. Zincir vesaire yok. Gelen ilk boşluğa batarak sık iğne. Bakın bir düğme yeri gibi yer açıyoruz. 2, 3 sık iğne ve zincirlerin içerisini de sık iğne yaparak ilerliyoruz. Zincir içlerine sık iğnelerimizi yapıyoruz. Sık iğne noktasına geldikten sonra sık iğnelerimizi örmeye devam ediyoruz. Bakın boşluklara batarak burada sık iğne örmeye devam ediyoruz. Burada kaydırma noktası var. Bu noktaya batıp şöyle bir kaydırma yapacağız. Bu kaydırma işleminden sonra tekrar bir kaydırma yapalım. Bakın öne doğru kaydırma yaptıktan sonra örgümüzü çeviriyoruz. Bu ipi şöyle alt kısma alacağız. Ara noktalara batarak bakın buradaki öreceğimiz noktaların ara kısımlarına batarak ilmek çıkarıyoruz alttan, ipimizi kaydırıyoruz. Bir sonraki noktaya batıp kaydırma yapıyoruz. Ara boşluklara batarak ilmeği alttan alıp diğer ilmeğimizin içerisinden kaydırıyoruz.
Bakın bu nokta bu şekilde oluşmuş oldu. Bundan sonra artık toparlamaya başlıyoruz. Bakın böyle bıraktığım zaman yumuşak gibi duruyor ama şimdi tamamen toparlayacağız etrafını. Şimdi şuradaki ara boşluklara batıyorum. Alttan ipimi çıkarıyorum. Diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım. Diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bakın ara boşluklara. Örgümüzde ördüğümüz ara boşluklara batarak bu şekilde kaydırmamızı yapıyoruz. Daha yavaş bir şekilde göstereyim. Şimdi hızlı bir şekilde kaydırmaya devam edelim. Şimdi bakın bir sonraki noktaya sırayla aralıktaki olan boşluklarına batarak devam ediyorum. Şimdi burada şu noktayı bu kısma bağlamak istiyorum bakın. Yani şuradaki bu şekilde batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bu arada şimdi batacağımız noktalar alt parçaya değil üst parçanın dibinden ilerleyerek gideceğiz. Şöyle ara boşluklara batacağız yine. Aynı mantıkla. Bakın. Tam ara kısımlara batarak ilerleyeceğiz. Bakın şöyle.
Kaydırma yapıyoruz. Herhangi bir değişik bir şey yok. Spiral bir şekilde ördüğümüz için şimdi ağız kısmında bakın burada kaydırmayı yaptık. Bu kaydırma işleminden sonra kaydırma devam ediyor. Buradan bu şekilde kaydırarak şu gösterdiğim ara noktalara bakın tam ikisinin kesiştiği nokta. Ama şu alt kısmın ara boşluklarına batarsanız bu arada böyle bir farklı bir görüntü oluyor. O yüzden tam ikisinin kesiştiği noktaya batmaya dikkat edelim. Bakın şöyle bu ara kısımlara dikkat edelim. Çiftlerin de bakın tam orta kısmına batalım. Çift batılmış burada. Dibine batarsak bu parçaya batmış olacağız. Tam ara kısmına batarak ilerleyelim. Tam kesiştiği noktalara batarak kaydırma işlemine devam ediyoruz. Ve geliyorum ta ki bakın ta ki uç kısma kadar kaydırıyorum. Buradaki bakın sıra sonuna kadar şu noktaya kadar geleceğim. Umarım bu şekilde gösterdiğimde anlaşılır olmuştur. Şimdi kaydırmalarıma devam ederek uç kısma kadar ilerliyorum. Evet, kaydırma yaparak sıra sonuna kadar geldim. Bakın buradayım. Bu noktada bu son uç kısma kadar geldikten sonra şöyle tığımın ucuna ipimi takıyorum. Bu noktaya geldikten sonra ipimi içeriden kesiyorum. İlmeğimden çıkarıyorum. Ve bu ara noktalardan geçirerek, çünkü son noktadayım artık, İçeri kısmı alacağım. Şöyle tığ yardımıyla çevresini düzlüyorum. En son içeride ipimi gizleyip artık keseceğim. Şöyle iç kısma doğru koyuyorum ki içinde göstereceğim çünkü.
Bakın iç kısmı da bu şekilde. Dışında mutlaka elimizle, çünkü kaydırma yaparken bozuyoruz. Mutlaka bir el ütüsü gerekiyor. Şöyle düzleyeceğiz. Ağız kısmını vesaire. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. İnanılmaz keyifli. Sonuç da oldukça güzel ve şık oluyor. Dilediğiniz iplerle de çalışabilirsiniz. Ben yaparken çok çok keyif aldım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.